Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada abinin öldüğünü görmek. Rüyada abinin öldüğünü görmek yalnızlık çekmek ve yalnız yaşamak şeklinde yorumlanır. Ancak bu durumdan rüya sahibinin pek memnun olmadığını ifade eder. Aynı zamanda yalnızlıktan kurtulmak ve bazı eksiklikleri tamamlamak için çaba göstermesi gerektiğini anlatır. Yani öyle oturduğun yerde olmuyor. Böylece sosyal olarak yeni arkadaşlarla tanışabilir ve de güvenilir insanlara sahip olabilir biçiminde delalet eder. Yalnız bir diğer yorumu da var. Yakın zamanda müjdeli ve güzel haberlerin yanında şansınızın açılacağı yönünde yorumlanır ve işinizi gücünüzü yaptığınız işleri güçleri, yapacağınız işleri güçleri, evlilik olur, okul, iş falan filan işleri daha yapmadan bitirmeden kimseye dememeniz gerektiğini anlatır. Rüyada ölmüş abinin dirildiğini görmek. Gerçek hayatta ölmüş abinin rüyada dirildiğini ve sizin yanınıza geldiğini görmek. Rüyada ölmüş abinin dirildiğini görmek, rüya sahibinin umudunun tam tükendiği anda güzel gelişmeler yaşanacağı üzerine yorumlanır. Özellikle de arzu ettikleri ve istediklerini yerine getirmek için güzel ve müjdeli haberler geleceğine yönelik yorumlanır. Aynı zamanda ailesiyle birlikte yeniden mutluluk yaşayacağı üzerine rivayet olunur. Yani güzel kardeşlerim, ümidini kestiniz ne varsa onu tekrar tekrar olacak. Bir tazminat davanız var, bir mahkemeniz var, bir kıza aşıksınız ya da bir erkeğe aşıksınız, evleneceğim istiyorsunuz, bir şey istiyorsunuz. Ondan umudunuzu kesmişsiniz. Olmaz bu. Bitti dediniz. Neyse o tekrar aynı girişlere şey olacak. Yani bir iş yeri açmak için vay param yok, vay dükkan bulamadım, vay eşya bulamadım, vay usta bulamadım dediniz. Ne varsa onlar tekrar olacak, gündemimize gelecek anlamına gelir yani. Rüyada ölmüş abiyle konuştuğunu görmek. Rüyada ölmüş abi ile konuştuğunu görmek. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Bu rüya, rüya sahibinin psikolojik açıdan yalnızlık çektiğine yönelik yorumlanır. Yani demek ki bilinçaltı rüyasıdır ve bilincinizde o ölmüş abinizin sizle konuşması aslında sizin kendi kendinizle konuşma anlamına da geliyor. Ayrıca rüya sahibinin ailesiyle arasında bazı sürtüşmeler ve kaygıların olduğu ya da olacağı üzerine delalet eder. Bunların üstesinden gelebilmek için rüya sahibinin adım atması gerektiğine yönelik yorumlar öne çıkar. Yakın zamanda bu kavgaların son bulacağına dair delalet eder. Yani bu rüyanın anlamı siz kendinizle, yani ölmüş abiniz sizle konuşması aslında ölmüş abi diye bir şey yok. Abi öldü gitti öbür dünya. Siz orada gerçek hayatta kendinizle yüzleşemediğiniz için rüya aleminde kendi nefsiniz artık vicdanınız artık aklınız neyinizle varsa onların birbirleriyle hesaplaşması anlamına geliyor. Evet.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.